BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, yine bir Supercell'in her şeyine söveceğimiz, dürbünle bakacağımız, hatta sinir krizi geçireceğimiz yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün hiç kızmayın, hiç sinirlenmeyin, iğrenç bir özel teklif açacağım. Bu arada yanlış hesaptayım. Neyse şu yanlış hesaptan, o yavru ejder gelmiş, bir tane çakayım şundan. Ee, şunları açayım. Yani yanlış hesaba girdik diye iki dakika oynamanızı bekleyeceksiniz herhalde. Zaten lanet olası bir özel teklif geldi. Gerçekten sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Klan sandığı varmış. Bunu da açtım. Zaten Efso çıkmıyor abi. Çıkmaz ki. Çıkmayacak ki. Ne umutlu muydum bir de klon. Hemen hesabımıza geçelim. Bakın oyun severler, John John Supercell bana ne göndermiş. Lan! Oğlum ben seni defalarca uyardım. Hiç sıkıntı yok artık. Sana küfür etmeyeceğim. Senin özel tekliflerin yüzünden dört derece miyop oldum. Miyop. Mersin'in sıcağından da güneş bak gözlüğün biri eridi lan. Lan bu, bu kaldı, bu eridi sıcaktan. Ben eridi, ben erimedim, gözlüğün camı eridi. Senin lanet olası özel tekliflerinden kör oldum lan. Bıktım artık, gönderme şunu, bir de göndersine bakın Allah'ın aşkına. Dördüncü arenadan kaçırdığım bir teklif diyor, çarpı sekiz diyor. Dördüncü arena diyor ya, kafayı yiyeceğim ya. Lan cehennem ejderimi üçe basıp savaş atacağım bugün. Sen hala bana dördüncü arena diyorsun. Ama alacağım. Teşekkür ederim Supercell. Seni seviyorum. Evet, büyülü sandığım açıldı. altı yüz altın, on dokuz oklar, üç domuz binicisi, yirmi yedi şövalye. Evet, bu kadar boktan olurdu. Teşekkür ediyorum. Evet, efsanevi çıkacağını düşünenler şu anda like'a bastı. Teşekkür ederim like'a bastığınız için. Çünkü çıkmadı. Düşünenler bassın dedim. Evet, lanet olası cehennem ejderhamı, cehennem ejderhalarına fısıldayan adam olarak bugün üçe vermek istiyorum. Yapıştırdım gelsin. Evet, üçüncü seviye. Bakalım özellikleri ne oldu? Artı üç artı otuz sekiz. Evet. Canın, canının artması benim için önemli. Zaten kitlendi mi vuruşu çok güzel. Canı bayağı yükseldi. Şu anda artık altıncı seviye bir yavru ejderle falan kapışırken çok sıkıntı yaşıyordum. Artık yaşamam. Destem bu. Şaşırdınız mı? Hayır, ben de şaşırmadım. Niye şaşıracaksınız ki zaten? Elimde üç dört tane klan sandığı vardı. Dedim ki bugün klan sandığı açılımı yapayım. on üç tane klan sandığı açtım, efsanevi çıkmadı. Ben şimdi bunun neyini videoya koyayım? Yani açık söyleyeyim, ben, ben miyop olmayayım, ben kör olmayayım da kim olsun? Evet, bu arada ben miyop değilim ama dört derece gözlükle maç yapacağım. Bu Japon'u dört derece miyop gözlükle yenerim desem de yenemem. Japonlar güzel oynuyor. Japonlar güzel oynuyor. Senin benim gibi <laughs> dev açıldı atayım yapmıyor adam. Adam güzel oynuyor. Japon! Seni tutuyorum. Bekleyelim bakalım. Oo, buz büyücüsü de varmış ya. Abisi buz büyücüsü de varmış. Abisi buz büyücüsü de varmış. Saç, saçım niye böyle? Sıcaktan tabii eridi. Saçım da eridi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Her tarafım eridi. Yanlış anlamayın. Her tarafım deyince yanlış anlayacağınızı biliyorum. Çok da yanlış anlamayın. Biraz anlayın. Bak cehennem ejderhasını koyacağım şimdi. O şok ona yeter. O şok ona yetecek.
Aa. Ne demişler? Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter. Güvenme cehennem ejderhana bir yıldırım yeter. Teşekkür ederim. Evet, evet. Boktan bir cümle oldu. Evet. Bugün size bir şiir yazdım. Onu okumak istiyorum. Şiirimin adı e, Benimsin. Şiirimde özellikle e, benim olan kartları değineceğim. Diyor ki seni lanet olası lanet Supercell. Sen vermedin bana en güzel kartları. İstedim ama yapmadın max seviye. Olacaktık zaten sıçalamanın alası. Evet, sıçaladım. Şu anda yaptığım espride de sıçaladım. Hayat benim için şu anda çok kötü. Evet, bu videoyu hala niye izliyoruz diye düşünenler varsa Alt F dört ya da mobilden kullanıyorsanız sağ üst köşedeki çarpı işaretine basabilirsiniz. Teşekkür ederim. Gerçi teşekkür etmem. Bana benim videomu yarıda bırakıp çıkan arkadaşa ben teşekkür etmem. Hiçbir saygı gösteremem. Ya şu Allah'ın ikinci seviye prensesi, okum yok, tomruğum yok. Giriyorum dört bin üç yüz kupada maç atacağım ben. Attırırlar mı adama be Johnny Walker? Attırırlar. Şu an güzel taça iyi vurdum ha, farkında mısınız? Şuradan binici gelecek bak. Buradan binici gelecek. Gelmeyecek mi? Gelsin mi? Geldi. Ya oğlum biz bu çocuklu taktikleri çocukken yapıyorduk. Çocukken yapıyorduk. Yemedim ki ben bu senin bu taktiğini. Bak elektroyu nasıl korudum bak. Oyuncu görün bak. Hadi şimdi gel de benim cehennem ejderhamı tut. Üçüncü seviye cehennem ejderhamı şimdi tut. Tutamayacaksın. Bak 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 babasının güzelliğine bak. Babasının güzelliğine bak. Babasının güzelliğine bak. Evet şu anda evet müthiş tuttu ya. Adam bir şey söyleyeyim mi? Şaheser gibi oynuyor. Avel avel oynayın size bak. Bak. Bak avel avel oynayın size dedim ben. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben hiçbir fanımı kötülemem. Bütün fanlarım güzel oynuyor. Tamamen sadece ben ezeyim. Şimdi şuradan şunu atacağım. Bırak attığını. Goblin çetesi falan atar şimdi o. Ya bıktım be. At bir yavruyu da temizlesin ya. Vallahi sıkıldım ha. Senden sinir krizi geçireceğim Japon. Vurdurtmamam lazım. Bak nereye diktim Valkyrie bak. Japon. Sana hiç yakıştıramadım arkadaşlar. Siz de gördünüz, elimden geleni yaptım. Olmayınca olmuyor. İlk maçı kaybettiğim videonun devamını niye izlettim? Şu anda kalan arkadaşlarla birlikte şunu düşünmenizi istiyorum. Neden Barış Bra? Neden ben? Biraz anlatsana beni. Biraz övsene beni. Evet, böyle bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar sıcaktan gerçekten beynim eridi. Vantilatörüm bozuldu. Klimada bayram zamanı gelmiyor. Yani e, bayram şu anda bitti evet. Siz bu videoyu izlediğinizde bitti ama büyük ihtimalle iki gün sonra falan nefes alabildiğim videolar çekebileceğim. Şu anda sadece saçmalıyorum. Evet, şu anda sadece saçmalıyorum. Ve yine Japon.
Japon! Yeter be. Yenmeyin artık beni. Gel bakayım şuraya. Gel bakayım şuraya. Ben de taktik biliyorum Koçero. Bak gördünüz mü? O dört x'lik fazla harcamasına rağmen ben daha iyi tuttum. Neden? Ben iyi tutucuyum. Hmm. Hmm. Şuraya bir yıldırım gelmezse rahat bir maç geçireceğimi düşünüyorum. Bak şimdi ne yapacağım ona bak. Aklını alacağım o Japon'un bak. Aklını alacağım Japon'un, iyi bakın. Bak. Yakıştı mı sana? Lan biz cehennem ejderhası aldık ya, herkes alır ha. Bendeki üçüncü seviye. Johnny Walker. Bendeki üç üç. Tek başına tutar. Tek tek. Öyle senin gibi üç dört tane e, bilmem nelerle bilmem nelerle değil. Tek. Evet şu anda bu maçı kaybedeceğim. yüzde altmış falan bakıyorum. yüzde altmış kazanırım yani. yüzde altmış kaybederim diye iddiaya mı girilir ya? Ben YouTuber'ım ya. Ya ben tuber'ım ya. Ya ben bırım bır. Bak bu elektronun bu huyuna bastayım. Dönüyor gidiyor. Arkada binici mi var? Eşek mi var? Baba mı var karşında? Hiç. Evet bu silahşör bir tane vuracak benim taçıma. Hatta iki tane vuracak. Yani bir biniciyle alacak orayı. Şimdi benim bir taktiko yapmam lazımdı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Çünkü buradan bir şey atacak. Ben de ona karşı kafaya kafa diyorum hadi. Come on. Al, bende de çarpma var. Alır o arayı, alır. Alamazsa çarpma atarız, alır. Alamazsa çarpmam var diyorum, alır. Şunu şöyle beyinle yapıştıracağım. Şunu da şuraya koyacağım. İki tane vurdurtmayacağım bunu ba. İki, zaten oradan saldıracaktım. İki tane vurdurtmayacağım bunu ba. Knob off. Knob of the world. Öyle bir cümle yok. Öyle bir cümle yok. Yanlışınız var. Şu çarpmayı buraya atsam sıkıntı. Oraya vursun biraz ya. Oraya vursun biraz. Bak şimdi bak şuraya elektroyu bir koyacağım. Göndertmeyeceğim onu hiçbir yere. Göndertmeyeceğim, vurdurtmayacağım, işte bu. Şimdi bak şuraya çarpmaya attığım zaman adamdaki yangına bakın beyler. Adamdaki yangını görenler like'a basabilirim. Teşekkür ederim ikinci kez like istediğim için. Japon. Surprise motherfucker.
Surprise, motherfucker.
Thank you. Güzel maç oldu. Bence kazanmamız da gerekiyordu. Ama üçüncü seviyeyi cehennem ejderhasına uygun bir deste bulamadığımı düşünüyorum. Bu destenin çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Yine de kullanacağım. Hiç umurumda bile değil. Uygunluğu hiç umurumda bile değil. Saçım zaten bok gibi. dört üç buçuk liraya gittik, dördüncü e, arenadan büyülü sandık aldık. Neyse yine iyiydik. Supercell abi. Bu arada e, bu videonun altına böyle e, bu videonun altına değil de Facebook ya da Instagram adreslerimden bu üç buçuk liralık aynı teklif gelen olursa bana fotoğrafını atsın. Direkt alacağım lan. Vallahi bak sözüm söz ha.
Gerçekten söylüyorum. üç buçuk liralık aynı teklif başka gelen olursa alacağım. İlla bugün olmasına da gerek yok. iki gün sonra da olur, üç gün sonra da. Haberiniz olsun, alacağım size. Alacağım. Sana teklif alacağım. Güldür güldür izliyorum, evet. Evet, evet, evet. Genel televizyon izlemiyorum, internette izliyorum, evet. Teşekkür ederim. Ee, şimdi video böyle on dakikaya yaklaştığı zamanlarda kafam rahat. İçimden geçenler bu, bu, bu maçı da attıktan sonra çıkarım, reklamı koyarım, video işte sana, al sana video diye düşünebilirsiniz ama ben gerçekten kaliteli bir video olmasını istiyordum. Kaliteli bir video nasıl olacak dersen bir şiir daha yazdım sizler için. Jimmy Jimmy derler, adında beş harf. İsminin ortasında M M iki harf. İstersen gelirim kanalına yine, gelmezsem yine de ziyaret et beni. Evet, evet, çok boktan oldu, evet. Keşke önceden yazsaydım ya bir şiir. Ben e, dört derece miyop, sağ miyop, sol sıfır gözlüğümü takıp oğlum hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar bu gözlükle, bu gözlükle maç at abi. Clash of Clans'te diyenler ya da Clash Royale'de like atabilir mi? Teşekkür ederim. Yorumlara da yazabilirsiniz. Böyle bir isteğiniz var mı? Gözlüğü takayım edeyim. Şu anda gözlerim çok zor görüyor. Şu cehennem ejderhası nasıl bir sıkıntısın sen? Ya ya o yedinci seviye ejderi gördünüz mü ya? Deli gibi bir şey ya. Şunu koyabilecek miyim diye düşünürken Allah, ardı arkası kesilmez ataklar. Vallahi ardı arkası kesilmez. Şuraya gel. Babuke nereye gidiyorsun? Ne anlamda konuşuyorsun? Hadi bakayım şimdi tut beni. Devimi öldürürsün en fazla. Sonra Sonra sen bana ne anlamda konuşuyorsun onu söyle. Abi bu kadar olmaz ya. Çer çöp desteğiyle bizi tutuyor. Ben çıldıracak gibi oluyorum öyle şeylere ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya yeter be. Allah'ından kork be. Abi biz nasıl tutacağız bunu? Allah aşkına vallahi sinir krizi geçireceğim. Arkadaşlar çıkın videodan. Çıkın. Çıkın. Ben sıcaktan eridim. Çıkın bu videodan. Oh. Çıkın. Gerçekten şu anda çok mutlusun <laughs> diye gülüyorsunuz, farkındayım. Aslında öyle gülmüyorsunuz da olabilir. Ama şu anda gülüyorsunuz benim bu düştüğüm çileli hallere, biliyorum ama gerçekten şu anda çok bunalındayım. Ah, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kötü bir video olduğunun farkındayım. Bunun nedenlerini açıklamaya çalıştım. Şu saçlarımın haline bak. Hepinize kocaman öptüm. Dikkat edin. Bay bay.